Aslında işte Bahçeli Evler'de bir yoğunluğun olduğunu görüyoruz. Yine Bağcılar'a doğru gittiğinde vatandaşımız bakın bir yoğunluk haritası. Yine işte Avcılar, bakın Avcılar'da, evet, Avcılar'da vatandaşımız ciddi bir şekilde başvuru yapmış.
Sahil kesimi özellikle. Evet.
Yine Fatih'imizde var. Yine buraya geldiğimizde Anadolu yakasında Üsküdar'da, Kadıköy'de ciddi başvuru var. Maltepe'de var, Kartal'da var. Yani buradaki risk haritasına baktığımızda aslında İstanbul'daki risk durumunun işte dolgu zeminlerden, sıvılaşmadan kaynaklı, yine işte oradaki heyelan veya zemin emniyet gerilmesinin düşük olduğu yerlerde riskin daha fazla olduğunu görüyoruz ki aslında başvuruda bunu bize net bir şekilde Serhat Bey anlatıyor. Yani yoğun olan yerlerde vatandaşlarımız binalarının riskli olduğunu düşünüyorlar ve buna göre de bir başvuru yapmışlar. Dönüşümle alakalı da bir isteği var, bir arzusu var ki yapmış olduğumuz saha araştırmaları da Serhat Bey bunu bize net bir şekilde gösteriyor. Yani bugün İstanbul'un en önemli sorunlarından bir tanesi deprem.